İlke TV ekranlarından tekrar merhaba sevgili izleyenler. Saatler 13'ü gösteriyor. Haber zamanı ile karşınızdayız. PYD Başkanlık Konseyi üyesi Salih Müslim BBC Türkçe'ye konuştu. Suriye'de yaşanan süreci yorumladı Müslim. Suriye artık Orta Doğu içinde bir Afganistan'a dönüşüyor yorumunda bulundu.
Demokratik Birlik Partisi'nin eski eş genel başkanı ve Başkanlık Konseyi üyesi Salih Müslim, BBC Türkçe'nin sorularını yanıtladı. Şam yönetimine bağlı güçlerin Kuzey ve Doğu Suriye'ye yönelik saldırılarına dair konuşan Müslim, saldırıların arkasında Fransa'nın başkenti Paris'te 5 ile 6 Ocak'ta düzenlenen toplantının olduğunu belirtti. Bu süreçte güçlerimizi Rakka ve Deir Zor'dan çektik. Farkına vardık ki bu ufak bir çatışma değil. Bu konsept düzeyinde bir şey. Burada Rojava'yı yok etme, özerkliği teslim alma ya da bitirme planı olduğunu gördük. Bu sürece uluslararası güçlerin Paris Anlaşması start verdi. Hemen ardından Eşrefiye ve Şeyh Maksud saldırıları başladı. Paris'teki toplantı Amerika Birleşik Devletleri arabuluculuğunda Suriye ile İsrail arasında gerçekleşmişti. Aynı gün Paris'te bulunan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da toplantıdan sonra Suriyeli mevkidaşı Esad Hasan Şeybani ve ABD'nin Ankara Büyükelçisi ve Suriye Özel Temsilcisi Tom Barrack ile görüşmüştü. Son süreçte yaşananları Kürtlere karşı komplo olarak yorumlayan Müslim, Şam yönetiminin ele geçirdiği hapishanelerdeki IŞİD'lileri serbest bıraktığını savunarak Suriye Afganistan'a dönüşüyor yorumunda bulundu. Bu Şaddadi'de oldu. Zorla girdiler ve bunları serbest bıraktılar. Göz önündeydi. Rakka'da da aynı şey oldu. Tanklarla toplarla dayandılar. Bizimkiler direndi. Ondan sonra çekildiler, onlara teslim ettiler. Onlar da hepsini serbest bıraktılar. Bunlar IŞİD'in mantalitesidir. Artık bütün dünya için büyük bir tehlikedir. Ne yapacaklarını bilmiyoruz. Artık Suriye, Orta Doğu içinde bir Afganistan'a dönüşüyor. ABD ordusu Kuzey ve Doğu Suriye'deki son gelişmeler sonrası buradaki hapishanelerden 7.000 kadar IŞİD tutuklusunu Irak'a transfer etmeye başladı. Müslim'in verdiği demeçte değindiği bir diğer konu Kuzey ve Doğu Suriye'nin entegrasyon meselesiydi. Şam'la görüşmelerin Suriye Demokratik Güçlerinin orduya katılımı, kadın hakları ve eğitim konusunda tıkandığını ifade eden Müslim, Kürtlerin yaşadığı bölgelerde kendilerinden oluşan askeri birliklerinin önemine vurguda bulundu. Aleviler meselesini gördünüz, Dürzileri gördünüz. Onların savunma güçleri yoktu. Gittiler binlerce insanı öldürdüler ve aynı kişiler şimdi bizimle savaşıyor. Gidip onların eline kimi bırakacaksın? Kürt kadınlarını mı bırakacaksın? Süryanileri mi bırakacaksın? Asurileri mi bırakacaksın? Ezidileri mi bırakacaksın? Müslim son sürecin içinde yer aldığını iddia ettiği Türkiye'ye de tepki göstererek "Biz Türkiye'nin düşmanı değiliz, iyi komşu olmak istiyoruz ancak bunu bir türlü anlatamadık" şeklinde konuştu.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile Suriye Geçici Hükümeti Başkanı Ahmet Şara Kremlin'de bir araya geldi.
Suriye Geçici Hükümeti Başkanı Ahmet Şara 3 ay sonra yeniden Moskova'yı ziyaret etti. Şara, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile bir araya geldi. Rusya lideri Vladimir Putin görüşmenin basına açık kısmında yaptığı açıklamada Rus ve Suriye kurumlarının çalışmalarını sürdürdüğünü belirtti. Rus hükümetinden bir heyetin Suriye'ye ziyaret gerçekleştirdiğini ve verimli çalışmalar yaptığını kaydetti.
Мы уже с вами говорили об этом.
Suriye ile çeşitli alanlarda çalışmayı planladıklarını dile getiren Putin, Rus şirketlerinin Suriye'nin yeniden inşa edilmesi sürecinde yer almaya hazır olduğunu söyledi. Putin, Şara'nın Suriye'nin toprak bütünlüğünün sağlanması yönündeki girişimlerini takdir ederek, Fırat bölgesinin entegrasyonu da bu yönde atılan önemli bir adım. Bunun Suriye'nin toprak bütünlüğünün yeniden sağlanmasına katkıda bulunacağını umuyoruz ifadelerini kullandı.
Предыдущего визита.
Şara ise Suriye'de ve bölgede durumun istikrara kavuşturulmasında yardımcı olduğu için Putin'e teşekkür etti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ahmet Şara ile daha önce 15 Ekim 2025'te Moskova'da bir araya gelmişti. Bu ziyaret Beşar Esad rejiminin Aralık 2024 sonunda sona ermesinin ardından Şara'nın geçiş hükümeti başkanı olarak gerçekleştirdiği ilk resmi Moskova ziyareti olmuştu.
Заефратия, это
Kobani'de yaşanan insani krize karşı 16 baro ortak bir açıklama yayımladı. Kente uzanan Mürşitpınar Kapısı'nın derhal açılması ve insani yardımların bölgeye engelsiz şekilde ulaştırılması talep edildi.
Kuzey ve Doğu Suriye Özerk Yönetimine bağlı Kobani kenti günlerdir Suriye Geçiş Hükümeti'ne bağlı silahlı unsurların kuşatması altında. Kuşatma nedeniyle en temel ihtiyaç malzemelerine ulaşılamayıp çocukların soğuktan donarak yaşamını yitirdiği kentte büyük bir insani kriz yaşanıyor. Bu durum karşısında aralarında Diyarbakır, Mardin ve Kars'ın da bulunduğu 16 baro ortak bir açıklama yaptı. Açıklamada Kobani'de derinleşen insani krizin başta kadınlar, çocuklar, yaşlılar ve hastalar olmak üzere siviller açısından hayati bir noktaya ulaştığına dikkat çekildi. Temel gıda, sağlık ve barınma ihtiyaçlarına erişimin ciddi biçimde kısıtlandığı bu süreçte sivillerin yaşam hakkının ağır bir tehdit altında olduğu vurgulandı. Bu koşullar altında Türkiye sınırları içerisindeki Mürşitpınar sınır kapısının kapalı tutulması ve Kobani'ye yönelik insani yardım geçişlerinin engellenmesi uluslararası insancıl hukuk ve temel insan haklarıyla bağdaşmamaktadır. İnsani yardımların ulaştırılması siyasal veya güvenlik gerekçeleriyle engellenmeyecek kadar yaşamsal bir zorunluluktur.
Baroların açıklamasında uluslararası hukukun çatışma bölgelerindeki sivillerin korunmasını ve insani yardımların engelsiz biçimde ulaştırılmasını devletler için açık bir yükümlülük olarak düzenlediği de hatırlatıldı. Yardım koridorlarının kapalı tutulmasının insani krizi derinleştirdiği ve telafisi güç sonuçlar doğurduğunun altı çizildi. Barolar, Kobani'de yaşanan insani krizin daha da ağırlaşmaması için Mürşitpınar sınır kapısının derhal açılmasını ve insani yardımların bölgeye engelsiz şekilde ulaştırılmasını talep etti. Bu amaçla ilgili tüm mercilere yazılı başvurularda bulunup sürecin hukuki ve insani boyutlarıyla takipçisi olacaklarını duyurdu.
Britanya Başbakanı Keir Starmer, Çin'de Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir araya gelen Starmer'ın gündeminde iki ülke arasında kapsamlı işbirliği bulunuyor.
About being outward looking, about taking opportunities.
Britanya Başbakanı Keir Starmer Çin'de. Başkent Pekin'de Çin Devlet Başkanı Xi Jinping ile görüşen Starmer, Başkan Donald Trump'ın iktidara gelişinin akabinde ABD ile ortaklığı zedelenen diğer Avrupalı ülkeler gibi Çin'le ilişkileri geliştirmeyi hedefliyor. İki liderin gündeminde eğitimden sağlığa, finanstan yapay zekaya ve yeni enerji sistemlerine kadar bir dizi sektörde işbirliği bulunuyor. Starmer, Çin ile Birleşik Krallık arasında gümrük tarifeleri ve Çin'e vizesiz seyahat konularında ilerleme kaydedildiğini ifade etti. Konuşmasında Çin'in küresel çapta hayati bir aktör olduğunu kabul eden Starmer, ülkesinin Pekin ile daha sofistike ilişkiler kurmayı hedeflediğini vurguladı. Xi ise Çin ile Birleşik Krallık arası ilişkilerin zaman zaman gelgitli olduğunu ancak etkileşimin buna rağmen kaçınılmaz olduğunu söyledi. Batı'ya yönelik tehdit oluşturduğu iddialarını reddeden Xi, Çin ne kadar gelişip güçlenirse güçlensin, diğer ülkelere tehdit oluşturmayacaktır dedi. Çin Devlet Başkanı ülkesiyle Birleşik Krallığın farklılıklarını kenara bırakmaya başarması halinde tarihi bir sınavı atlatmayı başarmış olacağını savundu. Tek taraflılık ve güç politikasının uluslararası düzeni ciddi şekilde etkilediğini de savunan Xi, Çin ve Birleşik Krallığa gerçek bir çok taraflılık ve daha adil ve makul bir yönetişim sistemini savunmaları çağrısında bulundu.
And we made some really good progress.
Starmer 8 yılın ardından Çin'i ziyaret eden ilk Britanyalı başbakan. Pekin'e uçarken basının sorularını cevaplayan Britanya Başbakanı, Çin'in insan hakları karnesine dair bir soruya gündeme getirmemiz gereken konuları her zaman gündeme getirdik diye cevaplayıp detaya girmekten kaçındı. Çin, Sincan Özerk Bölgesi'nde Uygurlara yönelik insanlık suçu işlemekle uzun süredir itham ediliyor.
Kolombiya'nın kuzeyinde küçük bir yolcu uçağı düştü. Kazada 15 yolcu ve mürettebatın tamamı hayatını kaybetti.
Cuerpos y entregárselos a sus familias para que le den una.
Kolombiya'nın kuzeyinde bir yolcu uçağı düştü. La Playa de Belen kasabası yakınlarında düşen özel uçakta bulunan 15 kişinin tamamı hayatını kaybetti. Beechcraft 1900 model uçağın enkazı dağlık bölgede çiftçilerce bulundu. Yetkililer uçakta iki milletvekilinin de bulunduğunu kaydetti. Bunlardan biri Catatumbo bölgesindeki göç mağdurlarının sesi olarak bilinen Temsilciler Meclisi üyesi Diogenes Quintero Amaya.
La verdad, pues las condiciones.
Amaya ayrıca Kolombiya ordusu ile FARC gerillaları arasındaki çatışmanın mağdurlarını temsil etmekle tanınıyordu. Ekipler enkaz yerinde 7 kişinin naaşına ulaşırken arama çalışmaları sürüyor.
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un açıklamalarına bakalım sevgili izleyenler. İkinci Dünya Savaşı sonrası oluşan küresel yapının tahribata uğradığını belirtti ve devamı da var, haberimizde dinleyelim.
Sayın Bakanım,
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın düzenlediği Ankara Diplomat Akademi kampında konuştu. İkinci Dünya Savaşı sonrasında oluşan dünyanın küresel yapısının büyük bir tahribata uğradığını belirten Kurtulmuş, Birleşmiş Milletler'in işlevini yitirdiğini savundu.
Birleşmiş Milletler kağıt üzerinde bir kuruluştan ibarettir. Birleşmiş Milletler sadece bir binadan ibaret hale gelmiştir. Çünkü dünyanın bütün ülkeleri herhangi bir konuda karar alsa bile 5 tane, onun için 5'ten büyük diyoruz, veto sahibi olan ülkeden birisi hayır ben bu kararı onaylamıyorum dese, veto etse o kararı uygulayamıyorsunuz.
Kurtulmuş, uluslararası ilişkilerde gücün esas olduğu bir döneme girildiğini ifade etti.
Dünyanın diğer bölgelerindeki güç mücadelelerinin de eski tabiriyle temerküz ettiği, yoğunlaştığı, odaklandığı yer bizim de içinde bulunduğumuz Orta Doğu, Balkanlar, Karadeniz, Kafkas bölgesidir. Bu bölgede Türkiye'nin her zaman söylediğimiz gibi çok güçlü olmaktan başka bir çaresi yoktur.
Aziz İhsan Aktaş davasına bakalım. 33'ü tutuklu 200 sanıklı davanın ilk duruşmasının 3. günü sanık savunmalarıyla sürüyor. 5'i tutuklu CHP'li 7 belediye başkanının da aralarında bulunduğu 200 kişinin yargılandığı duruşmanın 3. gününde Beltaş AŞ, Avcılar ve Esenyurt Belediyesi'nden tutuklu isimlerin savunmalarıyla devam ediyor. Silivri'deki Marmara Cezaevi Bir Nolu duruşma salonundaki duruşmayı sanık yakınları CHP Genel Başkan Yardımcısı Gül Çiftçi, CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik, Milletvekili Mahmut Tanal'la bazı partililer de izliyor.
Duruşma salonundan çok sayıda görüntünün sosyal medyada yer alması sebebiyle bugünkü duruşmada salona seyirci alınmayacağını açıklayan mahkeme başkanı, herhangi bir fotoğraf veya videonun basında yer alması durumunda seyirci alınmaması kararını uygulayacaklarını belirtti. Sanıklar arasında etkin pişmanlıktan yararlanarak tahliye edilen Aziz İhsan Aktaş'la tutuklu belediye başkanları Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat, Avcılar Belediye Başkanı Utku Caner Çaykara, Seyhan Belediye Başkanı Oya Tekin, Ceyhan Belediye Başkanı Kadir Aydar, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere ve Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer de bulunuyor. TÜİK Aralık 2025 dönemine ilişkin işsizlik verilerini açıkladı. İş gücüne katılım azalırken dar tanımlı işsizliğin düştüğünü belirten TÜİK'e göre haftalık fiili çalışma süreleri önceki aya göre neredeyse bir saat arttı.
Türkiye İstatistik Kurumu Aralık 2025 dönemine ait iş gücü verilerini açıkladı. Verilere göre işsizlik yüksek seviyesini sürdürüyor. Aralık ayında işsiz sayısı bir önceki aya göre 286 bin kişi azaldı. Toplam işsiz sayısı 2 milyon 736 bine geriledi. Dar tanımlı işsizlik oranı ise %7,7 oldu. İşsizlik oranı erkeklerde %6,3, kadınlarda ise %10,5 seviyesinde. Gerçek işsizlik olarak tanımlanan geniş tanımlı işsizlik oranı Aralık ayında %28,6 olarak hesaplandı. Bu oran bir önceki aya göre 0,3 puan azaldı. İstihdam edilenlerin sayısı Aralık ayında 42 bin kişi azaldı. Toplam istihdam 32 milyon 685 bin oldu. İş gücüne katılma oranı da %53,2'ye geriledi. İş gücüne katılma oranı erkeklerde %71,3, kadınlarda ise %35,5. Öte yandan haftalık ortalama fiili çalışma süresi arttı. Aralık ayında çalışma süresi 0,8 saat artarak 43,1 saate çıktı.
Migros'tan bir açıklama geldi sevgili izleyenler. Depolarda devam eden işçi eylemlerine ilişkin 141 işçinin iş akdinin feshedildiğini bildirdi. DGD-Sen de tüm işçileri depo önlerine çağırdı. Migros açıklamasında ilgili işçilere iş akdiniz feshedilmiştir içerikli kısa mesajlar gönderildiğini duyurdu. Şirketin temel amacının topluma kesintisiz, güvenli ve sağlıklı gıda arzı sağlamak olduğu vurgulandı. Açıklamada taşeron firmalarda çalışan 7875 işçinin Migros kadrosuna alındığı bu işçilere mevcut haklarının yanı sıra toplu iş sözleşmesi kapsamındaki sendikal haklardan yararlanma imkanı sunulduğu ifade edildi.
Şirket eylemlere katılan bazı çalışanların yasa dışı eylemler gerçekleştirdiği, iş yerinde çalışmayı durdurduğu ve çalışmak isteyenlere yönelik sözlü ve fiziki müdahalede bulunduğu iddialarıyla iş akitlerinin feshedildiğini belirtti. DGD-Sen de konuya ilişkin bir açıklama yaparak işçilere gönderilen mesajların resmi fesih anlamına gelip gelmediğinin ancak SGK kayıtlarıyla netleşeceğini vurguladı. SMS yoluyla yapılan bildirimlerin işçileri yıldırmaya yönelik olduğu söylendi. DGD-Sen de tüm Migros depo işçilerini depo önlerine çağırdı. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşamasının son haftasında Galatasaray deplasmanda Manchester City'ye 2-0 mağlup oldu ama maça Kuzey ve Doğu Suriye'deki Kürtlere yönelik baskılara dikkat çekmek isteyen Kürt aktivistlerin sahaya girmesi damga vurdu ve bunun üzerine karşılaşmaya kısa bir süre ara verildi.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının 8. hafta karşılaşmaları tamamlandı. Galatasaray deplasmanda Manchester City'ye 2-0 mağlup oldu. Karşılaşma Kuzey ve Doğu Suriye'de Kürtlere yönelik baskı ve ablukaya dikkat çekmek isteyen bir grup Kürt aktivistin sahaya girmesi üzerine kısa süre durdu. Lig aşamasını 10 puanla tamamlayan Sarı Kırmızılılar sıralamada 20. oldu. Arsenal, Bayern Münih, Liverpool, Tottenham, Barcelona, Chelsea, Sporting Lisbon ve Manchester City ilk 8'de yer alarak doğrudan son 16 turuna yükseldi. Son 16 playoff turuna kalan Galatasaray'ın muhtemel rakipleri Atletico Madrid ve Juventus. Etihad Stadında oynanan karşılaşmanın ardından iki takımın teknik direktörü basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Manchester City Teknik Direktörü Pep Guardiola, Şampiyonlar Ligi'ni ilk 8'de bitirdikleri için mutlu olduklarını söyledi.
Yine kalecimiz çok iyiydi. Onlar da şanslar yarattılar. Tabii riskli oluyor.
Guardiola, Galatasaray'a saygı duyduklarını da vurguladı.
Leroy'la Gündoğan'ı görmemiz çok iyiydi burada. Onları görmek bizim için iyi oldu. Biz onlara saygı duyuyorduk. İyi başladık. Şanslarımız oldu.
Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk ise karşılaşmanın ardından oyunun iki yarısı arasında büyük fark olduğunu söyledi.
Öncelikle tabii ki rakibimizi tebrik ederek başlayacağım. İlk 8'in içerisinde bitirdiler. Bugün de maçı kazanan taraftı. Maça baktığımızda tabii ki ilk devre ve ikinci devre oyunumuz arasında büyük fark var.
Buruk, Şampiyonlar Ligi playoff turunda rakip kim olursa olsun cesur oynamaları gerektiğini ifade etti.
Burada hangi rakibin geleceğini tabii ki tam olarak bilmiyorsunuz. Bu yeni format biraz İki takım da tabii ki Juventus'la Atletico Madrid'de çok iyi takımlar. Atletico Madrid'le yakın zamanda oynadık. O yüzden onları biraz daha tanıyoruz tabii ki. Ama kim olursa olsun biraz daha cesaretli, biraz daha cesur. Yani Galatasaray takımı hep cesur olan takımdı.
Haberlerimizi aktardık sevgili izleyenler. Bugünlük bu kadar. Yarın yine sabah kuşağında karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.